Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mustafa Bıçakçı abimin yanındayız. üç dört senedir söylüyorduk. Bugüne nasipmiş. Biz de canlıya başlayacağız. Düzgün bir şekilde devamını getireceğiz inşallah.
İnşallah.
Evet Mustafa amca.
Bunlar bir takım. Araplardan. Bunları ver arkadaşlara. Biri bıyıklı, biri düz. Dişisi bıyıklı, erkeğe düz.
Arkadaşlar şöyle bakın. Maşallah gelsin.
Ondan sonra yine bir çift Arap. Biri takkalı, biri perçemli. Perçemlisi erkek, takkalısı dişi.
Onları da göstereyim. Maşallah gelsin beyler.
Kirli erkek. Dumanlı kirli perçemli dişi. Bunlar bir takım. Hep Araplardan bunlar.
Bunlar da <clears throat> bunlar da Araplardan değil mi?
Onlar da Araplardan. Onlar da Araplardan.
Bunlar da Araplardan beyler.
Şu da benim meşhur boz. Boz erkek kızıl. Gök kızıl, gök kızıllardan bilen bilir bunları. Gök kızıllardan. Bunlar gök kızıllardan. Bu sökük. Bu yanar döner dişinin de bir tarafı gök kızıllara girer. Bu dişiyi de o boz, boz, bozla takım verebilirsin.
Tamam abi.
Efendime söyleyeyim. Alalardan bu. Gök kızıl erkek. Takkalı. Bu da yine alalardan. Yakka perçem beyaz. Ayağına markamız elbet. Kimine takıyoruz, kimine takmıyoruz. Bunda da ikisi eş.
Dişi arkadaşlar beyaz takaperçem.
He.
Gök takkal erkek.
Bu da alalardan. Yanar döner. Tek bir dişi. Naile.
Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar.
He.
Şöyle.
Alan satan hayrını gör. Bize onu demek düşer.
Eyvallah.
Mustafa amca en son söylemek istediğim.
Vallahi alan satan hayrını görsün, hizmet etsin. Hizmet eden bulur kuşu. Öyle oturduğun yerden bu iş olmuyor yani.
Aynen öyle.
Karın teri dökeceksin, hizmet edeceksin. Ya biz sağlığımızdan olduk işte.
Aynen öyle.
yedi yirmi dört uğraşıyoruz.
Evet, emeğine sağlık abi.
Allah razı olsun, sağ ol.
Teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim. Herkese selam söyle. Allah'a emanet olun.
Aleykümselam abi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.